Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz ardışık sayılarda formüller. Konumuz bu olduğu için teste geçmeden önce bugün bir farklılık yapacağım ve ilk önce size formülleri vereceğim. Ardışık sayılarda formüller. Ardışık sayıların toplamı formülü hemen yazalım. 1 artı 2 artı 3 artı nokta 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 n ise bakın birden başlıyor ve birer birer artıyor. Bunun toplam formülü n çarpı n artı 1 bölü 2. Bu formülü adımız soyadımız gibi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Geri kalan formüllerin çoğu buradan çıkabilir ama bu formülü bilmek zorundayız. Ardışık çift sayıların toplam formülünü vereceğimiz zaman şöyle 2, 4, 6 nokta artı bunların hepsinin toplamı şöyle 2n şeklinde yazdığımız zaman nedir? N çarpı n artı 1'dir. Hemen yazayım. Bunu mesela bilirseniz size zaman kazandırır ama birazdan soruları çözerken ben size bunu bilmeden, hatta şu anda yazdığım ardışık tek sayıların toplamı formülünü de bilmeden soruların çözülebileceğini göstereceğim. Şöyle 2n eksi 1 dersek n kare. Şu iki formülü de bilirsek sınavda zaman kazanırız ama bunları bilmeden de sorular çözülebilir. Hemen bir sonraki formülü verelim. 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi diye başladığında nokta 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 n kareye kadar gitsin. Bunun formülü de n çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6'dır. Sınavda çıkar mı bilmiyorum bu kareler toplamı, küpler toplamı. Ama yine de ben size vermiş olayım bunların formülünü. Çıkarsa rahatlıkla yapabilirsiniz bu formülü yerine yazarak. Şöyle kapatalım. Karesi. Bir de dördüncü dereceden toplamları, özür dilerim, şurası 2'nin dördüncü kuvveti. Böyle nokta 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 gitsin yine. En üstü 4 olduğu zaman da bunun formülü de n çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 çarpı 3n kare. Yani bu çıkar mı pek sanmıyorum ama yine de bilin diye veriyorum. 3n artı 1. Yani bunu ben de ezbere bilmiyorum açıkçası.
Bölü 6. Şimdi asıl bilmeniz gereken formüle gelecek olursak belirli bir sayıdan başlayan ve sabit artış gösteren dizilerin toplamı formülü bu. Şöyle ilk terimimiz R olsun. Artış miktarımız X olsun. Şöyle R artı 2x. Bakın hep X kadar artıyor. Böyle gidiyor ve son terimimiz de N olsun. Bakın bu formül önemli. Bunun formülü nedir? Son terim N artı ilk terim çarpı, parantezi kapattık. Son terim eksi ilk terim artı artış miktarı, yine parantezi kapatıyoruz. 2 çarpı artış miktarı. N artı R çarpı N eksi R artı X çarpı bölü 2x. Bu da çok önemli. Yukarıda yıldızladığım formülleri buradan çıkarabilirsiniz. Şu üçünü bilmeseniz bile şundan çıkabilir ama vakit kazanmak için bunu bilmeniz gerekiyor. Vereceğim toplamda 3, 6, 7 tane formül var. Bu 7 formülü bilirseniz bu soruda, bu konuda soru kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Hemen geçtim buraya. Şöyle sabitleyelim. Kilitledik. Evet, ilk sorumuza bakalım. Ne dedik? N çarpı n artı 1 bölü 2. N kaç? 20. N artı 1 21 bölü 2 210. Hemen geçtim. N çarpı n artı 1 bölü 2 25 çarpı 26 bölü 2. Hemen diyeceksiniz ki hocam bakın bu birden başlamamış. Evet haklısınız. 1, 2. Bunlar yok. Buradan başlasaydı bu formül geçerliydi. O zaman hemen çıkaralım. Toplam kaç yok? Eksi 3. Formülümüz gereği 13 kere 25 kaç etti? 250, 75 daha 325, 3 çıkardığımızda 322 geldi. Hemen bir sonraki soru. N çarpı n artı 1 bölü 2. 40 çarpı 41 bölü 2. Hocam burada 1'den 9'a kadarlık kısım yok. Şurada nokta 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 9'a kadarlık kısım yok. Evet, o zaman burayı da çıkaralım yine. 9 çarpı 10 bölü 2. Sadeleştirirsek burası 45. Sadeleştirirsek 820 mi? 820 eksi 45 775 mi yapıyor? Evet. Geçtim. Şimdi burada iki ihtimal var. Ya buraya çift sayılar gibi davranırsınız. Formülümüz neydi? Bakın 2, 4, 6 diye başladığımız formül. 2n dersek n çarpı n artı 1'di. 2n dersek şuraya Yani n eşittir 50, 50 çarpı 51. 2550 geliyor bu da. Ya da size şimdi göstereceğim. Daha formül ezberlemeden yapacağınız formül. İki parantezini alırım. O zaman iki parantezini alırsam ne olur? Nokta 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 50'ye kadar gitmez mi? Burayı ben bilmiyor muyum? 50 çarpı 51 bölü 2. N çarpı n artı 1 bölü 2. Yani bunu bölmeyin pardon. Şu ikiler birbirini götürsün. Yine 50 çarpı 51 kaldı gördüğünüz gibi. Şu ikiler birbirini götürdü. Yani formülü bir tane asıl sağına yıldız attığım iki formülü bilseniz gerisi hepsi çıkar. Şimdi bunu da aynı şekilde şuraya 2n eksi 1 dersem n eşittir 13 geliyor. 13'ün karesi de n kareydi ya formül. 169. 169. Veya nasıl çözebilirim? Şöyle tik atalım. Özür dilerim. Veya nasıl çözebilirim? 25 çarpı 26 bölü 2. Dedim mi? N çarpı n artı 1 bölü 2. Ama hocam burada ne eksik? 2, 4, 6, 8 bunlar eksik. Nokta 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 kaça kadar? 24'e kadar bunlar eksik. Tamam, o zaman orayı çıkarayım. Bunları nasıl çıkaracağız? İki parantezini alalım yine burayı. İki parantezinde 1, 2, 3 artı nokta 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 12'ye kadar. Aldım, burası yine biliyoruz 12 çarpı 13 bölü 2. İkiler birbirini götürdü. Kaç etti? 156 mı etti? 156'yı çıkaralım. 13. 13 kere 25 kaç eder? 250, 75, 375, 156 çıktığımızda 250, 325, pardon yanlış mı söyledim biraz önce? 250, 325, şimdi tam oldu. 169. Hemen yeni sorumuza geçelim. Bu sefer ne olmuş? Bakın üçer üçer artmış. O zaman hemen 3 parantezini alalım. Ya mantığını bildiğinizde formülle aslında çok da işiniz yok. Nokta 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 kaça kadar gitmiş? 34'e kadar gitmiş. Burayı ben biliyorum. Neydi? 34 çarpı 35 bölü 2 idi. Hocam burada 1'den 5'e kadar kısım yok. O zaman 1'den 5'e kadar olan kısmı hemen çıkarıyoruz. Sonra da çarpı 3. Şurası 3 ile sadeleşti. Ne geldi? 15. 2 ile sadeleşti. 17. 37, 35 kere 17 kaç eder? 350. 210 daha. 560. 35 daha 595. 595 eksi 15. 580. 580 kere 3 1500. 1740. Şuraya gelelim.
X pozitif bir tam sayı olmak üzere ifadesi kaçtır? Şimdi size son verdiğim formülü hatırlıyor musunuz? Son terim artı son terim, bir saniye benim kafam karıştı. Son terim artı, evet, son terim artı ilk terim şöyle 3x çarpı son terim eksi ilk terim artı artış miktarı, artış miktarı birer birer artmış gördüğünüz gibi, bölü 2 çarpı artış miktarıydı. Şu formülü yazdığımızda bu neymiş? 420'ymiş. Hemen bunu karşıya attım. 840. Toplarsak 4x çarpı 2x artı 1 geldi mi? Bu da 840'mış. Sadeleştirelim 4'lerle. 210 etti. Burada yerine 10 yazarsam şurası 21. 10 kere 21 210 oluyor. X 10'muş. Hemen yine bir sonraki soruya bakalım. Yine aynı şekilde son terim. Yani bunu isterseniz 1, 3, 5, 7 diye gittiği için tekli sayılardan çözebilirsiniz ama ben daha kolay olanı tercih edeceğim. Son terim artı ilk terim 3n artı 10. Son terim eksi ilk terim 3n eksi 8 artı artış miktarı 2 3n eksi 6 bölü 2 çarpı artış miktarı. Kaçmış? 240. Çarpalım 960 metre. Şimdi şurayı da 3 ile sadeleştirelim. N eksi 2 3'e bölelim karşıyı. 320 mi etti? 3n artı 10 çarpı n eksi 2 320 ediyor. Bu da tek tek şıklara şöyle hızlıca baktığımızda 10 yazarsak ne oluyor? Burası 40 oluyor. Burası 8 oluyor. 320'yi sağlıyor. Sağlayan n seçeneği 320'dir. Kilidimizi açıp hemen cevap anahtarımızı kontrol edelim. Birden itibaren hızlı bir şekilde. A, C, D, B, E, E, C. A, C, D, B, E, E, C. Sonuncu şık 8D ise geri dönmeyelim boşa. Evet, 8'de D şıkkı arkadaşlar. Kalan sorulara bir sonraki videoda devam edeceğiz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.